Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hoş geldiniz. Adım Kemal. Bugün size canlı iddiada e, oran göstereceğim ve bu oranın ne kadar kıymetli olduğunu göstereceğim size. Şimdi bakalım yedi nokta elli, bir nokta elli gibi oran açılmış arkadaşlar. Bakın. Şimdi toplam gollere bakacağız arkadaşlar. bir buçuk üstte bir nokta elli iki, bir buçuk altı iki nokta otuz beş, ev sahibinin golüne iki nokta yirmi bir, gol olmazına bir nokta elli dokuz gibi oran açmışlar arkadaşlar. Şimdi bu maçın yarılarını açıyoruz arkadaşlar. Evet. Maçın daha sekizinci dakikası gol olura olmaza iki nokta sıfır sekiz, üstü ise bir nokta altmış iki gibi oran açmışlar arkadaşlar. Dakika daha sekiz. Böyle yüksek oranlar ilk e, verildiği zaman canlı iddiada yüzde doksan beş ilk yarı bir gol olur arkadaşlar. Ol, olmama şansı kesinlikle yoktur. Tekrar ediyorum. Eğer dakika sekizde, dakika dokuzda, atıyorum ikinci, üçüncü dakikalarında dahi gol olurun oranı bir nokta ellinin üzerindeyse o maçta ilk yarı kesinlikle gol olacaktır arkadaşlar. Olmama şansı yoktur. E, bu maçı şu an durduracağım. Durduracağım. Hatta bekleyeyim. Başka bir maç var mı aynı şekilde? Şartları biraz zorlayacağız arkadaşlar. Bakalım neymiş şu. Şu maçımızı da seçelim. Bakalım. <clears throat> Evet. bir nokta seksen üç gol olur. Gol olmaz bir nokta seksen yedi diyor arkadaşlar. Bu maçta da kesinlikle bir ilk yarı gol olacaktır. İki maçtan da ilk yarı gol bekliyorum. Bakın yüksek oranları seçtim. İkisinin de ilk yarıları. Ee, bitiminde, ilk yarı bitiminden sonra tekrar size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Videoyu az önce kapattıktan sonra ilk maçımızda golümüz geldi. bir nokta seksen üç gibi ciddi bir oranı vardı. Hatta seksen beş mi tam hatırlamıyorum. İlk yarı golümüz geldi. Diğer maçı da bitiminde tekrar göstereceğim size. Dediğim gibi böyle oranları <clears throat> gördüğünüz zaman asla affetmeyin. Kasanıza onda birini atabilirsiniz. Çekinmeden. Yüksek ihtimalle tutma olasılığı yüksektir arkadaşlar. Değerli e, bu site yöneticileri <clears throat> sitelerin aldığı kesinlikle önlemdir. Sizi alta çekerler ama ilk yarı kesinlikle gol olur. Ki bu maçta da iki buçuk altı dahi bitmesi muhtemeldir.
İlk yarı bir gol geldi diye iki buçuk üstte şu an insanlar yönelmesinler. Böyle maçlara bakın. iki buçuk üstte bir nokta altmış iki gibi oran veriyorlar ki normalde şunun oranı bir nokta on, bir nokta, pardon bir nokta yirmi, bir nokta otuz olması lazımdı. iki buçuk altı, iki nokta <clears throat> iki nokta on yedi gibi oranı var. Yani kesinlikle ama kesinlikle bu maçın iki buçuk üst biteceğini de düşünmüyorum. Ama e, bizim tabi bahisimiz ilk yarı sıfır beş üstü kazandık. Diğer maçın bitiminde de tekrar siz videoyu açacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Az önce gösterdiğim iki tane maçın da ikisinde de ilk yarı bir gol geldi. otuz üçüncü dakikada ikinci maçımızdan da golümüz geldi. E, bu şekilde bizi dolandırmaya çalışıyorlar bahis şirketleri. Hiçbir bahis şirketine güvenmeyin arkadaşlar. Siz e, oranlara bakarak alırsanız her zaman kazanacağınızı tahmin ediyorum. Onlar akıllıysa siz onlardan daha akıllı olun. Daha maçın başında ilk yarı sıfır beş üstte bir nokta seksen üç, bir nokta seksen beş gibi ilk yarı gollara e, oran açıyorlarsa bunda bir tuhaflık olduğunu düşünün. Ya da dakika sekiz, yedinci dakikada bir nokta altmış gibi ciddi oran açıyorlarsa ilk yarı gol olarak gol olmaza ise iki ve üzeri ya da bir seksen ve üzeri oran açıyorlarsa kesinlikle ama kesinlikle bu maçta muhakkak bir gol olacaktır. Şunu unutmayın. Bahis şirketleri bizim en büyük düşmanımızdır. Düşmanımızı iyi tanımamız lazım. Düşmanımızı tanırsak onları ancak o şekilde mağlup edebiliriz. İddaalıyım YouTube kanalı takip edebilirsiniz. Telegram grubunu da açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.